Baylar bayanlar, bugün Scary Teacher oynuyoruz. Efsane bir şaka yapacağız. Şakayı biliyor musun?
Bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum, hadi başlayalım.
Ne bilmiyorum.
Oo, yılbaşındalarmış. Arkadaşlar bu bilgisayar versiyonu yeni çıktı. Devam et bakayım. Ah, ne yapıyor? Gizli gizli bir şeyler yapıyor.
Oha.
Ne oluyor ki burada diyor.
Yeah, what's going on? It's like we all got robbed.
Hemen harekete geçmemiz lazım falan diyor bir şeyler. Vay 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 vay. Ana!
Pamuk şeker.
Pamuk şeker makinesi.
Mm, this looks so pretty.
Bir şeyler çeviriyor bu ama bakalım hadi hayırlısı.
But I should put more glass on.
Missus T'nin diyor.
E, ne, ne diyor?
Karıştır diyor. Missus T'nin huzurunu bozacak. Bir şeyler yapman lazım diyor. Evet, tabii ki ilk bakmamız gereken yer neresi? Depomuz arkadaşlar.
Evet, bizim evimiz.
Siz de bu arada videoyu şöyle bir beğenin. Bunlar ne var? Aa, bu ne?
Aa, iplik.
İp de var.
İplik ve ip.
Başka? Evet. E, bir şey yok mu başka? Bu mangalı hiç yaktığını görmedim. Öylesine yaptırmış Missus T'cim benim, canım benim.
Orada ben hamur pişirse.
<gasps> Oo, hepsini kilitlemiş.
Evet.
Oğlum niye böyle bir şey yaptın sen?
Acaba diğer bölümden mi kesin?
Hocam ayıp ediyorsun ya. Açık mı? Al işte yüzüme tokat gibi bir cevap. Açıldı ve yeşil yere düştük ya. E biz üst kata nasıl gireceğiz?
<laughs>
Bir dakika, şuradan şöyle yapsak.
Zıplayıp atla.
Atlayamıyoruz kızım, geçmiş olsun. Bir dakika. Mız... Bu nasıl bir zil? Kapı... <laughs> İşte zil ne oluyor?
<laughs>
Zil kendi kendine ters dönüp duruyor. Gir bakayım şuradan.
Evet.
Arkadaşlar sessiz bir şekilde evi araştırıyoruz şu anda.
Oradan yok.
Missus T kapıya doğru gitti. Oy! Gördün mü?
Görmedim.
Ne?
Gördüm.
Gördü.
Geliyor.
Gel. Oradan çıktı.
Gel.
Pencerelerden nasıl atlıyor? O nasıl pencereden atlıyor? Ben onu anlamadım ki. Girdim, tamam, girdim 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 tamam. Tamam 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 sakin ol.
Tamam. Tamam, sakin.
Bu ne yapacağız şimdi buraya? Buralarda bir şey ne yapacağız?
Koda bardak havada duruyor baba.
Adam yanım. Aa, hocam yanımdaymış ya. E biz nerede bu? O bir dakika, o makine nereye gitti?
Yukarı katta.
O makine nereye gitti kardeşim ya?
Yukarıda.
Aa, aa.
Ne yukarıda? Orada.
Bak yaz geldi ya, karpuz.
O yana bak. Yana bak.
Hani nerede?
Orada ya. Yana bak. Arkana bak.
Bu mu?
Evet.
Sen bunu şeker makinesi mi zannettin? <laughs> İsra Allah aşkına. Sakın lavaboya şeker dökeyim deme, öyle bir şey yok. Lavaboda şeker yapılmaz.
E, lazım böyle.
Makineyi nereye koymuş olabilirsin?
Şöyle.
Bak yeni süpürge almış kendine, yeni tuzaklar kurmuş.
Çocuk süpürge.
Nerede bu şey?
Aynaları başına mı koymuş? Aynalar simsiyah.
Anahtar var orada. Buralarda bir şey. Yapıştırıcı var. Çık bakayım şuradan. Burası işkence odası.
Evet.
Bizi yakalarsa orada işkence yapacak.
İşkence.
İyi.
Abi makine nerede? Hani makine yok. Missus T, çocuklara şeker yapacağım. Sana bir şey yapmayacağım. Nereye gitti bu makine? Yukarı geliyor. Karşılaşacağız şimdi şuradan ama benim buradan geçmem lazım, hızlı bir şekilde geçtim. Aa, makineyi buldum.
Burada, burada, burada.
Ver makineyi. Nereden geliyor? Nereden geliyor? Şuradan mı geliyor?
Elini kapat. Elini kapat. Elini kapat. Elini kapat.
Yanda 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 yanda.
Yok olduğunu anlayacak. Makinenin yok olduğunu anlayacak.
Tamam, anlamaz ya, anlamaz.
Anlar.
Ne diyor? Ee, şey yılbaşı ağacının yanındaki masanın üstüne koy diyor.
Plake. Plak. Plak diyor.
Tamam.
İp. Plak.
Plaka diyor, plaka.
Plak diyor.
Bir dakika ya, bir de aklımı karıştırma, oraya koy dedi işte be şey. Ne konuşuyoruz biz? Nereye koyacaktık?
Sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Yılbaşının yanına.
<laughs> Hadi bak gidiyoruz oraya.
Ama kar yağmamış ki.
Niye araya indi? Kar yok.
Baba kar yağmamış.
Kar yok ama böyle ya. Böyle olmuş bu seferlik de.
İzmir mi burası? Kar yağmamış.
Abi aşağı düştük. Ya abicim oradan ayrıl ama lütfen ya. Böyle peşimizde gezmeden sıkıldık ama ya.
Görüyor.
Geliyor geliyor geliyor. Bir dakika bir dakika bir dakika. Bir dakika bir dakika. Açar mısın şurayı? Şuraya şöyle.
Kartala benziyor musunuz değil mi?
Buraya mı koyacağız? Nereye koyacağız? Ben şunu... Aha!
Yılbaşı ağacının yanında.
Hayır! Geldi! Ya bırak artık peşimizi.
Bırak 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 bırak.
Bırak ne olur. Geldi. Nereden geliyor? Oo, çıktı oradan. Dibimizde, dibimizde. Gir! O, oradan gelemiyor. İşte bağırdı, beni panik etti ya. Kızım ben oradan çıkamıyor zannettim. Yakalandı. Eline bir şey almış, çocuklardan şeker saklıyor. Böyle insan olur mu ya? Vicdansızlık, çocuklarla paylaşsana, hepsini kendin mi yiyeceksin? Balon gibi şişersin sonra o kadar şeker yersen. Bak dolduruyor, şeker basıyor.
Ne yapacağız baba pamuk şekeri? Ne yapacağız?
Ne yapacağız? <laughs> Ne bileyim ben ne yapacağız. Hiçbir fikrim yok şu anda yani pamuk şeker.
Pamuk şeker. Adı üstüne şeker.
Pamuklu şeker. Şunu ver.
Yeniz, yeniz.
Şunu, şunu ver.
Ne olacak pamuk şeker?
Bir dakika, bir şeyi nereden bulmuştuk? Arka tarafa gideyim. Nereden bulmuştuk?
Yukarı kattan.
Ee, biz pamuğun şek- şekerli pamuğu, pamuk makinesi.
Allah'ım ya.
Neydi?
Pamuk makinesi. Şeker.
Ya illa ben nereye gidersem oraya mı gelmek zorundasın?
Pamuk şeker makinesi.
Mutfağa mı gidiyorsun? Mutfağa mı gidiyorsun?
Hayır.
Oh be.
Dışarı çıktı.
Tamam dışarı. Bak kapının sesini duydu.
Bak.
Arkaya doğru yanaşıyor.
U dönüşü yapıyor.
Yapma koçum böyle, niye böyle yapıyorsun? Pamuk şekeri o da odasında saklıyor. Makineye bak, ben böyle pamuk şeker makinesi görmedim. Beni ne olursan. Nereden gideceğim?
Ya pamuk şeker makinesi değilse?
Geliyor oradan. Ne?
Ya pamuk şeker makinesi değil.
Hiç bilmiyorum ya, pamuk şeker makinesi. Ne atıyor başka? Nereden geliyor? Şuradan gitsin.
Mahsus tamam.
Bu tarafa geliyor. Şaka yapıyorsun sen.
Gelmiyor ya.
Bu taraftan geliyor. Geldi arkada, tam arkada bak. Görmek istiyor musun? Bak şimdi çıkacak.
Ensede, ensede.
Gördün mü tuvaletin oraya?
Bir ses duydum ama. Yanlış duydum gibi. Hemen şuraya gidelim.
Allah'ım yarabbim mısız. Mısız senin.
Ya mısıs diye bir hareketlenme, işimize bakalım ya. Herkes ekmeğinin peşinde. Ne diyor? Kabloyu tak diyor. Tak bakayım tabloyu.
Kabloyu tak.
Kabloyu taktık. Ne diyor? Aa, şeker çantası diyor. Şeker çantasını al diyor. Şeker nerede?
Kör çanta.
Şeker nerede olur arkadaşlar? Söyleyin bakayım.
Mutfakta.
Hadi be.
Mutfakta, dolapta.
Şaka yapıyorsun. Gerçekten mi? Ee?
Aç.
Aa, hiçbir şey yok Yusra. Kıyamam baksana.
Hiç üzülmedim.
Neden? Bir dakika, mutfağa mı geliyor?
Çünkü bize hiç işi hoşuma
Arka odadan geliyor. Aa! Ne? Bunları mı atacağız?
Oy. Aa!
Geldi. Gibi yaptı. Yusra da a dedi ve orada durdu.
Geliyor. Kapıdan çıkacak şimdi. Bak orada. Bak orada.
İçine atayım mı? Ya bak bir şey söyleyeyim mi? Biz böyle arkada...
Bak yolunu geri döndürdü. Oradan geliyor.
Bu ne ya? Biz turlayıp duruyoruz burada. Ne yapmaya çalışıyor?
Baba oradan geliyor.
Dur dur.
Baba oradan geliyor.
Tamam sakin ol, kaçıyor şu.
Mama akılsız mısın ya?
Gene döndü ya.
Diyorum geliyor oradan.
Ee, sanki diyor seni burada görmüş gibiyim ama. Bak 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 ben onu görüyorum. Aa, oyun bug'a girdi.
Hmm. Geliyor. Buraya geliyor.
Tipine baksana şunu.
Ya buraya geliyor.
Nasıl bak bak. Har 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 har.
Kaçsana. Ya buraya geliyor.
Har kaçacağım dur. Oğlum ne öyle bu, bu şey gibi.
Ruh gibi.
Man şeyler.
Sicine benziyor. <laughs>
Allah aşkına Yusra, merdivenin altından bizim kafamızı tutup yukarı doğru çekse ne olur? <laughs> Beynimiz ayrılır, vücudumuz yerinden kopar. Ne oldu?
Yok bir şey.
Niye döndü geri?
Mısısti'nin neresinde gözü var, neresinde kulağı var belli değil.
Ama bir bırak. Bu ne biçim insan sen ya?
Ayağında mı kulağı var?
Nereye geliyorsun? Kendine gel kendine.
Kendine gel kendine.
Ana bak beni gördü, kameraya salla bak. Gördün mü? <laughs> Ama yakalayamadı. Bu, bu oyun şimdi bitecek canım. Hiç heyecanlanma.
<laughs>
Bir git bir yere ya. Aa, ayrılmıyor bak, çıldıracağım şimdi ya.
Ayağında kulağı var bak.
Ayağına göz takmış, ellerine gö- kulak takmış.
Mısısti'nin yerin altında kulağı var. Evet anladım.
Evimden çıkamazsın abi.
Mısısti yerin altından Aa!
Nereden gördün ya? Bir panik koşması.
Geliyor.
Öyle mi? Hadi böyle bakalım. Ben de buradan kaçıyorum şimdi, gel.
<laughs>
Allah aşkına şu pasta var mı? Bir tane beyninin ortasına fırlatıverim, ağzı yüzü kapan. Aha gidiyor. Hiç hareket etmeyeceğim. Kapıların açılma sesine geliyor arkadaşlar. Bilgisayardaki çok çok daha akıllı bir şeye dönüşmüş.
Böyle.
Şimdi bak. O yukarı çıkınca ben hemen gideceğim, boşaltacağım.
Kulağım. <laughs>
Bak duydu. Duydu duydu sesi duydu.
Ya yerin altında kulağı var.
Bekle.
İ ipi bağla diyor.
İpi bağla.
Aa, küçük çocuğu gördün mü? Tuşa bas diyor.
Tuşa bas. Kaç. Buton. Buton.
Nerede butonu?
Buton. Bas. Kaç.
Bastık.
Bas.
Bastık. Ç- küçük bir çocuk geldi.
Alan ve bu feremiz.
<laughs> Arkadaşlar yaptık. Küçük çocuğu gördün mü? Nasıl küçücük böyle geldi pire gibi. Nereden çıktı öyle peri gibi çocuktu ya.
<laughs> Bunun kadar çocuk.
Gel bakayım Mısısti, nereye geliyor?
<laughs>
Mısısti nereye geliyorsun?
İşte hayırdır?
Amacın ne?
Hayırdır kızım sana?
Mısısti amacın ne?
Hayırdır? Amacın ne?
Canım.
Hayırdır? Hayırdır?
Run away diyor bak. Run away before Mısısti.
Run diyor bak. Olay yerine gitsin ve bak.
Mısısti geliyor kaç diyor. Tamam.
Kaç diyor ve bu kaldı.
Zorlama görev bitti. Ama
Geliyor.
<laughs> gelme ya.
Anam nereden gördü? Nereden?
Gelme, çıldıracağım artık. Çıkıyorum oğlum evden. Tamam, çıkıyorum.
<gasps>
Hocam evden çıkıyorum. Benim peşimi artık bırakıver, tamam mı?
Böyle yapıyor.
Yapıştın. Git görevinin başına.
Gel.
Neyi bekliyorsun anlamış değilim. Şu anda gidip görevini yapman lazım.
Neyi bekliyorsun anlamış değilim.
Yani pamuk şeker makinesini çalıştırıp başına garip garip işlerin gelmesi gerekiyor.
Evet, görmen lazım.
Ama hala sen bizim peşimizde geziyorsun. Bu hiç hoşuma gitmedi. Şurada kenarda durayım. Arkadaşlar Mısısti'ye yaptığımız şaka oldu mu olmadı mı? Hadi dön.
Oldu, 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 oldu.
Dön ne olur dön. Nereye gidiyorsun ya?
Gel. Nereye gidiyorsun?
Gidiyor, bir dakika yerine gidiyor.
Hayırdır?
Evet.
Hayırdır?
Hayır, oraya gitmiyor.
Oraya gidiyor.
Aa, gitti oley be.
Mm, this looks so pretty, but I should put more glass ornaments to make it look better.
Ne olacak?
<laughs>
Ne kadar güzel diyor, çam ağacı süsledim diyor. Şimdi bir de aa!
Oh!
Anam!
<laughs>
<laughs> Vay, Mısısti'nin pamuk şekerini yaptık.
Pamuk şeker oldu.
Çok güzeldi. <laughs> Arkadaşlar Mısısti pamuk şeker oldu. Biraz zor oldu ama güzel bitti. Her neyse, videonun sonuna geldik. Bu tarz videoların devamı için videoyu ne yapıyorsunuz?
Ya beğeniyoruz.
Beğeniyorsunuz arkadaşlar.
Evet.
Beğenmeyi unutmayın ve videoyu arkadaşlarınıza paylaşın. Neyle kalalım?
Sevgiyle.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Bay bay.